Münafık çok gaddar ve pisliktir. Yani Müslüman ya dersin artık. Bırakayım yakasını falan dersin, o senin yakanı bırakmaz. Yani iblis olduğu için son nefesine kadar iblisliğini yapar. Bak son nefesine kadar. Hastanede olduğunu düşün. Sürünüyor, ölüyor olduğunu düşün. Orada bile şeytanlık yapar. Orada böyle pislik yapar. Müslümanların başını belaya sokmaya çalışır. Çok alçak bir mahluktur. Derin devletler onların Allah'ı olur haşa. Yani Allah gibi görürler derin devlet. Kendini çok büyük görür münafık. Asıl derdi o. O büyüklük onu boğmaya başlıyor bu sefer. Yani kendini Allah gibi görür. Büyüdükçe daha e, sıkıntısı artar, saldırganlığı artar. Saldırganlığı arttıkça daha da büyüdüğünü düşünür. İyice azgınlaşır. Yani enaniyet azgınlığına düştüğünde bir insan, Allah vermesin, huysuzluğu ve ahlaksızlığıyla, saldırganlığıyla orantılı olarak büyüme hırsı da büyümeye başlar, gelişmeye başlar. Büyüdüğünü gördükçe, kendine göre tabii büyüdüğünü gördüğünde azgınlığı artar, hilebazlığı artar, yaygaracılığı artar. Münafık gözünü çok iyi kullanır diyor Peygamberimiz. Ağlaması, zırlaması, ana düğmeye basmış gibi ağlamaya başlar. Çok şirrettir münafık. Her an her an kepazeliğe hazırdır. Mesela Allah için ağlamaz. Allah korkusuna ağlamaz. Ama pislik, ahlaksızlık yapmak için, yaygara yapmak için ağlar. O Yusuf suresinde de Allah ona dikkat çekmiş. Münafıkların o yeteneği şaşırtıcı, o çirkin bir yetenekleri vardır. Gözlerine hakimdir. Mesela bakışları bön ve küttür münafığın. Ölüdür ruhu. Ruhu ölü olduğu için gözlerine de o bitkinlik, o sanki böyle e, kükürt kokar adeta münafıklar. Yani gözünde o şeytanın e, donukluğu görülür. Yani şeytan onu felç eder adeta. İman neşesini yok eder içinde. Onun için yüzünde hayret edecek şekilde firavuni bir ifade olur. Mesela Firavun resimlerinde falan görüyorsunuz ya, donuk, anlamsız, mat bir bakış. Deccalların resimlerinde falan da görüyorsunuz. Böyle akıl almaz bir donukluk ve bitkinlik vardır. İç neşesi, iman neşesi kaybolduğundan olur o. Kalbindeki o güç gitmiştir. O yüzden hayret edecek bir durgunluk, matlık ama gece daha yoğunlaştığını söylüyor Peygamberimiz. Gece odun gibidirler diyor. Sessiz ve azgın. Münafık cevap vermez. Yani bir şey konuştuğunda geceleri azar. Yani Kur'an'ın ifadesiyle bunu anlıyoruz.
Ee, odun gibi sessiz diyor. Mesela bir şey söylersin cevap vermez. Bir şey sorursun açıklama yapmaz. Yapsa bile çok kısa ve geçiştirici olur. Münafığın özelliği. Onun için işte odun gibidir diyor Peygamberimiz. Az konuşur. Yani şeytanla transa geçtiğinde, yani o azgınlaştığında yüzündeki donukluk artar. Azgınlık artar. Ağlama eğilimi artar yani saldırganlığıyla beraber. İşte o göz kontrolü o zaman başlıyor. Yani şirret bir şekilde ağlayıp, bağırıp, yaygaralar yapmaya başlar. Ee, Allah'ı anmaz. Kur'an yakar adeta münafığı. Kur'an'dan çok şiddetle kaçınır. Çünkü ayeti okuduğunda ayet onun sistemini ortadan kaldıran bir açıklama olduğu için ayetten haşa nefret eder. Ayet, ama Allah'ı anar münafık. Yani bak Allah'ı anar. Onu iyi bilmek lazım. Mesela Allah'la konuşur yani mesela yemin eder. Ayette de sık sık belirtiliyor. Yemin ederek başlarlar. Allah adına yemin ederler. Ama en çok dikkat ettiği şey Kur'an'la konuşmaz. Kur'an çünkü bir bütün mana çıkarıyor. Ama Allah demesinde her türlü imkan onun için mümkün oluyor. Çünkü bak diyor ki şeytan sakın sizi, yani münafıklar sizi Allah ile aldatmasın. Allah der konuşur. Allah mesela Allah biliyor diyor. Allah vekil. Allah bizim farkımızda. Allah duyuyor diyor. E zaten biliyor diyor Allah ayette. Aman Allah. Aman Allah. Var mı hocama yer orada? Buyurun. Her zaman olduğu gibi hocamız yani şahane.
Çok güzeldir. Siz de olağanüstü güzelsiniz maşallah.
Münafıkta haya duygusu yoktur. Mesela sen utanırsın, bir şey yapamazsın. Mesela bir şey söyleyemezsin, bir şeyden çekinirsin. Münafık yüzsüzdür. Mesela arsızca her şeyi söyler. Arsızca şamata yapabilir, yaygara yapabilir, kepazelik çıkarabilir, ahlaksızlık yapabilir. Müslüman çok çekinir böyle şeylerden, fitneden, kargaşadan, e, efendim Müslümanları rahatsız etmekten çok çekinir. Ama münafık öyle değil, çok hayasızdır. Her an kepazeliğe hazırdır. Hemen itlik yapmaya hazırdır. Çok şirret bir mahluktur. E, sinsice alttan alta Müslümanlarla kendince uğraştığını, onları kızdırmaya çalıştığını düşünür münafık. Ama çok aptalcadır. Yani şeytanın akılsızlığı onda çok şiddet tezahür eder. Zekice değildir. Halbuki köpek gibi Müslümanların avucunun içindedir münafık.
Yani ondan kurtulamaz. Yani bir ekrandan seyreder Müslümanlar onu. O dördüncü boyutu göremez münafık. Üçüncü boyut içine kilitlenmiştir. Müslüman onu dördüncü boyuttan görür ama nübüvvet gözüyle bakan, velayet gözüyle bakan onu dördüncü boyuttan görür. Onun için o ahmakça pis çirkin işlerini yaparken kimsenin haberinin olmadığını zanneder o. Halbuki Allah müminlere ilham eder, hissettirir yani. Münafığın azılı yönlerinden birisi de son derece arsız ve hayasız olması. Utanma hissi olmaz münafıkta. Yüzünde eşek oynamıştır yani çok hayasızdır. Yani aklına hayaline gelmedik bir arsızlığın içine girebilir. Mesela dersin ya herhalde utanır, şunu yapamaz herhalde dersin. Akıl almaz hayasızlığı her türlü adili yapabilir. Yani her türlü pisliğin içine girebilir. E, Müslümanların başının belasıdır daha Türkçesi münafık. Her yerde olur. Her yerde rastlanır. Müslümanın bunlarla akıllı mücadele sonucunda Müslümanın aklı gelişir. Aklın en çok geliştiği yer münafıkla yapılan mücadeledir. Münafık olmasa akıl o kadar keskinleşmez. E, çünkü küfürle mücadelede o kadar fazla akla ihtiyaç yoktur. Yani kaba bir mücadele netice alınır. Ama münafıkta, münafıktan, münafığın e, zekasını alt eden bir akıl olur Müslümanda. Bak şeytanın aklıyla mücadele etmiş oluyorsun. Şeytanla mücadele etmiş oluyorsun. Yani şeytanın zekasıyla mücadele etmiş oluyor Müslüman. O yüzden nefis bir akıl tezahür eder müminde. Ve bu gelişir. Yani gittikçe gelişir. E, mükemmel bir akıl düzeyine ulaşır mümin. Münafık da aptallık yaptıkça, şeytanlık yaptıkça aklı gittikçe kavrulur. Sadece şeytanın zekası gelişir. E, zeka da aklın karşısında sıfırdır. Yani çok dağılgan, ezilgen, mağlup bir sistemdir. Her özelliği pistir. O pisliklerinden bir tanesi de ayette belirtiliyor. Zümer suresi kırk beşte sadece Allah'ın anıldığı zaman ahirete inanmayanların kalbi öfkeyle kabarır. Bak sadece Allah anıldığı zaman, yani şirk koşulmadığı zaman. Hep bu şirk ister. Münafık hep şirk. Şirk var. Mesela insanlar müş-, e, put edinir. Falanca bana bunu niye dedi? Mesela eşini put edinir. Karısını put edinir. Çocuğunu put edinir. Bütün dünyası onun üstünedir. Her şey onun üstüne. Onun için Allah o putuyla onu helak eder.
Putuyla onu yakar. Put onun başının belası olur. Allah'a bir türlü kalbini veremez münafık. Sürekli kalbini putuna verir. E putu da onun başının belası olur o zaman. Mesela karısını putlaştırıyor. Karısı başına bela olur. Yani akıl almaz şirret bir cine dönüşür adeta böyle. Baş belası olur. Ve sonunda gidip öldürüyorlar zaten o cinnet sonucunda. Yani aklını atıyor yani adam. Zaten şeytanın etkisinde. Farkına varmıyor kadın onun şeytanın etkisinde olduğunu. Onu putlaştırmış oluyor. Kadını putlaştırmış oluyor. Ee, ve artık Allah'ı unutuyor o. Onun putu o olmuş oluyor. Kadın da onu bilmiyor. Kendini putlaştırdığını bilmiyor. O zaman e, putunu ele geçiremeyince putunu öldürüyor. Çünkü artık Allah'la bağlantısı kopmuş oluyor. O putu onun için artık e, şeytanın hedeflediği e, bir e, öldürülmesi gereken varlık olmuş oluyor.
Allah ayette sinelerdeki kalpleri kör ederim diyor ama.
Evet.
Şeytan anlamında.
Fussilet Suresi yirmi beşte biz onları bir takım yakın kimseleri kabuk gibi üzerine kaplattık. Mesela derin devletler bunların üstüne kabuk gibi kaplanır. Bunlar hiç peşlerini bırakmazlar. Kenardan köşeden bir işaret verirler. Ya Mevlana'nın şiirinden ya bilmem kimin şiirinden. O oradan o sapık ruhuyla o kendi işaretini alır. Kendince orada bir şeytani bir mana çıkartır. Kendi kafasına göre. Tam Mevlana der ki Mevlana'nın yazıp yazmadığı da belli değil. Yani kim yazdıysa o. Yani bir gün iki gün bile dinlenmeye gelmez münafıkta. E, zeka da dumura uğrar müminde, akıl dumura uğrar. Yani münafıkla mücadele Müslümanı çok açar, canlandırır. Yoksa meskenet gelir Müslümanın üstüne. Yani münafık olmasa Müslüman bitkinleşir. Yani savaş gücünü kaybeder, mücadele gücünü kaybedebilir. Mesela şu an Allah küfrü üstümüze salıyor, zalimleri üstümüze salıyor. Bizi uyandırmak istiyor Cenab-ı Allah. Bütün İslam aleminin üstüne dikkat ederseniz. Münafıkları, kafirleri, şeytanları saldırtıyor ki biz bu uykudan uyanalım diye.